Mesut mu almış?
Evet amca.
Bahanesi neymiş?
Hiçbir şey bildirmemişler.
Bizimki de kuzu kuzu gitmiş mi?
Ne yapsaydı amca, otelde kavga mı çıkarsaydı? Ben Murat'la görüşeceğim. Şu işin detayını bir öğreneyim.
Ünal Bey kalktı mı?
Odasında kalktı. Durumdan haberi var.
Murat'la görüştükten sonra yanıma gel.
Tamam amca.
Operasyon başladı hazır.
Başladı, başladı da niye sadece İlyas?
İşte orası en tehlikeli kısmı.
Ne anlamda tehlikeli?
İlyas'ı yakacaklar.
Nefret ediyorum. Bana düşman olup da karşıma çıkamayacak kadar korkak adamlardan nefret ediyorum.
Mesud'a gidelim. Gerekirse aleni tehdit edeyim. Geri çekilemeyiz.
Yok. Ben giderim, sen yurt dışına gidiyorsun.
Biliyorum beni korumak için yapıyorsunuzdur ama şimdi korunacak olan insan ben değilim.
Seni burada değiştirebileceğim bir şey yok Ünal Bey. Eğer değiştirebiliyorsan git merkezinde değiştirmeye çalış. Ve mümkünse babasını öldürmediğimiz birini çıkarttır karşıma.
Peki. Mesud'u aradın mı ben mi arayayım?
Ben ararım.
Seni özleyeceğim Hızır.
Çabuk iyileş.
Hızır. İlyas'ı onlara yedirtme. İlyas bize lazım.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmaz. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.